Evet, elli yedi Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bir seri başlatmıştık yeni. Her cuma bir il veya ilçede olacağımızı söylemiştik. Bugün Samsun'dayız. Samsun'a gezmeye geldik. Ve bu deneyimlerimi de sizle paylaşmak istiyorum. Ee, bugünden sonra her cuma Sinop'un illeri ve ilçeleri ve e, diğer illere geziler düzenleyeceğiz. Ben de size bu anlarımı paylaşacağım. Şu an Samsun Batı kentteyiz, Batı Park'tayız. Çok güzel, sakin, ferah bir yer aslında. Yani çok da sakin olduğu söylenmez ama dinlendirici bir, nasıl derler ona, yapısı var. Faytonlar falan var. Güzel bir yer aslında. Sinopluysanız mutlaka tavsiye ederim gelmenizi. Samsun'a, Batı Park'a. Evet. Atlar hazırda bekliyor. Böyle bir mekan burası da. Aileler, çoluklar, çocuklar kamp sandalyesiyle beraber tatillerini gerçekleştiriyor. Motorla Sinop'tan gelebilecek en güzel yerlerden biri Samsun bence. Atakum olsun, bu bölge olsun. Çok güzel bir yer. <laughs> Bölgede böyle fayton kiralayıcılar var. Sizi bu alan içerisinde gezdiriyorlar. Biz de uygun bir yer bulup oturalım. Şu ileride vardı. Evet, yeni kamera almamız da güzel oldu. Bayağı işimi kolaylaş-, kolaylaştırıyor benim. Gerek düzenleme, düzenlemelerde olsun, editlerde olsun. Daha hanemize hayırlı olsun. Motor için inanılmaz bir araç.
Bu arada sadece e, motor olan kısımları değil de böyle doğa videoları, yani vlog tarzında çekimler de paylaşmayı düşünüyorum. Tabii ki de sizin geri dönüşlerinize bağlı bu da. İstemiyoruz, sadece motor istiyoruz derseniz motor paylaşırız. Bu tür çekimler hoşunuza giderse bunları da paylaşırız. Burada da böyle galiba motorlar için veya bilmiyorum otopark alanı mı yapmışlar? Boş bir mekan var. Birkaç motorcu arkadaş gördüm burada. Var mı konuşabileceğimiz yakında birileri? Pek de yok açıkçası. Ama motorcular burada teker denemesi falan yapıyor. Böyle bir alan.
Ben bir video çektim. Maşallah çekmedim motoru. on beş dakika sonra. Alo.
Merhaba, iyi günler. Burası tam olarak ne alanı? Ne için kullanılıyor burası?
Batıdayız kanka, gel.
Otopark.
Ya hareket yapılıyor falan ama ceza yazıyorlar polis görürse.
He, anladım. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Patinaj için kullanmak istiyorlar ama olmuyor.
Olmuyor. <laughs> Teker meker diyorsunuz. Teşekkürler, iyi günler. Evet. Otopark gibiymiş ama akrobatik nasıl da o kelime kullanamadım. İşte her neyse. Bu tür hareketler de yapıyormuş motorcular. Tabii polisler gerekeni yapıyormuş yakaladığı zaman. Böyle de bir oturma alanımız var. Ben de şu aşağıdan birinin dibine çökeceğim. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Sayın izleyicilerimiz. Bir sonraki rotamızda görüşmek üzere. Bu arada Instagram'dan aynı şekilde elli yedi Motovlog takip ederseniz sevinirim. Orada anket de yapıyorum. Anketler de yapıyoruz. Ee, rotamızı siz belirliyorsunuz. O zaman iyi günler dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler.